Tuning'den herkese merhaba. Arkadaşlar, gecenin bu yarısında bu videoyu çekeyim dedim çünkü bu kadar bizi uğraştırdı sökerken şu meret, şu parça Volkswagen Caravelle yeni kasa bir göğüs yapmışlar, akıllara zarar. Yani şu parça için komple bu göğüsü sökmen icap ediyor. Var belki 50 tane, abartmıyorum, 50 tane vida. Her tarafından vidalar, yanlardan bilmem nerelerden, teybi zaten sökmek başlı başına bir zor. Bunu yapan mühendislere diyorum yani sizde hiç akıl yok muydu yani? Ya bu ustalara bu kadar şey yapmanın manası yok yani, arkanızdan laf ettirmenin, değil mi? Arkadaşlar, anakartın üzerinde sıvı temasları var. Şuralarda gözüküyor. Şurada yine bir kalıntı kaldıysa göstereyim. Bak şurada kalmış mesela. Görüyor musunuz? Bu sıvı temasları neden oluyor? Bunu size söylemek isterim. Yıkamacılar vesaire götürüyorsunuz araçları. Buralara spreyler sıkıyorlar. Torpido spreyleri silmek için, sütler bilmem ne parlatıcılar, onlar buraya akıyor. Bu aktığından dolayı da burada arka klima ile ilgili sorun vardı. Buradaki de komut vermediğinden dolayı o da çalışamıyor. Evet arkadaşlar, klimamızın arızasını yapmış bulunuyoruz. Arka taraftaki klima paneline açıl ikazı gelmiyor. Açıl ikazı ön taraftan gelmediğinden dolayı klima paneli çalışmıyordu. Bir direnç vasıtasıyla bunu çalışır hale getirebilirdik ama yani bu iş olmazdı. Şu an bitti. Kontağımızı açtığımız zaman bu çalışmıyordu. Şu an açıyoruz ve klima devreye giriyor. Görüyorsunuz değil mi? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenilerde bulunursanız bizleri çok sevindirirsiniz.